Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bidbaks bilmem neyi tanıtacağım. Böyle. Hop. Bunu isterseniz şöyle bir yani bilmem nesi var. Bunu bilgisayarınıza, telefonunuza, ya bilgisayarınıza bilmiyorum takılıyor mu ama onu hiç denemedim. Bir de tabletlerinize falan takabilirsiniz. Herhangi bir elektronik aletlere. Herhalde GPS'ine takılıyor musun? Neyse bilmiyorum. Böyle bir şeyler takabiliyorsun işte. Şuradan şunu şöyle iki tane yeri var. Bir tanesini şöyle getiriyorum. Şuna da herhangi bir şey sokuyorsun işte. <laughs>
Şey ama bu böyle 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 olmaz. Olmuyor böyle işte.
Neyse ya bu arada yanımda da Ertuğrul var, onu söylemeyi unuttum. Böyle sokuyorsun, çıkartıyorsun. Ama bu arada tabletinizi kapattığınızda bu da susar. Tek bu şarkı yok. <laughs> Çok güzel. Evet. Bu kısa bir video olacak zaten. Böyle bunu tanıtmayacağım şu an yani bir şeyler takmayacağım. Sonraki videolarda görürsünüz zaten. Görüşürüz. Bay bay.